Gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın, bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Mevlam. Peygamberimize layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Kardeşlik bağlarımızı güçlendir. Ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize nasip eyle Allah'ım. Yüce Allah'ım, bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve şükürler sana, ancak sana mahsustur. Allah'ım, kalbimi nifaktan, amelimi riyadan, dilimi yalandan, gözümü hıyanetten temizle. Çünkü sen gözlerin hain bakışlarını ve kalplerin sakladıklarını bilirsin. Amin.